Herkese merhabalar. Ben Jeep Satış Müdürü Savaş Yaşar. Jeep markasının 2014 yılında aramıza kattığı ve yeni teknolojilerle birlikte bugünümüze gelen yeni Jeep Renegade e-Hybrid aracımızla karşınızdayız. Bugün sizlere yeni Jeep Renegade aracımızda sunulan benzinli otomatik e-Hybrid motor seçeneğinden bahsedeceğim. Aracımızda 1.5 130 beygir 15 kW'lık 7 ileri benzinli otomatik motor sunulmaktadır. Bu teknolojiyle ayağınızı fren pedalından çektiğinizde araç düşük manevralar sırasında içten yanmalı motoru pasif durumda tutarak tamamen elektrik motoruyla hareket eder. Hibrit teknolojisi sayesinde yumuşak kalkışlar tamamen elektrikli ve sessiz bir şekilde gerçekleşir. Geleneksel içten yanmalı bir motorla karşılaştırıldığında e-hibrit teknolojisi düşük hızlarda, trafik anında ve duraklamalar esnasında saf elektrikli sürüş sayesinde sıfır emisyon salınımı ve yakıt tasarrufu sağlamaktadır. Çevre dostu e-hibrit teknolojisine sahip yeni Jeep Renegade aracımızla ilgili daha fazla bilgi sahibi olmak için sizleri Tunalar Jeep bayimize bekleriz. Görüşmek dileğiyle.